Get your motor running and on the highway, looking for adventure. Where comes an highway? Yeah, darling, gonna make it happen. Take the world in a love embrace. Fire all of your guns at once and explode in space. Like a true nature's child. We were born, born to be wild. We can climb so high, never wanna die. Born to be wild. Born to be wild. One, two, <clears throat> Buna çalışıyordum ben mi? Gaza geldim. Hani Amerika'ya gidiyorum. Instagram'a böyle post atarız falan filan diye de çalamadım. Şu zor. Yapamıyorum. O kadar gitar çalmayı bilmiyorum. Neyse hadi Amerika'ya gidelim. Bu arada en son attığım turu haber verdiğim videodan sonra bir sürü iyi dilek ve mesaj yağdı. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Bu fırsat bulunca hepsine cevap vereceğim. Neyse. Kaskım böyle oldu. Böyle boyattım bunu. Buralarda şöyle bir şeyler falan filan. Bol bol göreceksiniz zaten bunu. Ondan sonra ne oldu başka? İşte şu çantaya anca sığıyorum o gösterdiklerimle. Bir de 45 gün falan gittiğim için böyle bol bol bir şeyler aldım. Bir de çanta hazırlamayı detaylı sevmediğim için ne bulursa attım içine. Bu kamuflaj çantanın içine de şeyleri koydum. Postalla motosiklet botunu koydum. Şu siyahı da ekipman çantası gibi yapacağım. Bu buna olmadı. Bunu şuna şey yapayım. <laughs> Koyayım da. <laughs> Şeklimiz olsun. Neyse çıkacağım gideceğim. Bu kadar. Şimdi burada böyle yok çanta fermuar çekiyorum. İşte oradan böyle müzik çalıyor ateşli falan. Hatta mesela böyle Born to be Wild'ın orijinali giriyor falan. Ben böyle gidiyorum. İşte çanta sırtımda çok şekilliyim. Öyle hayal edin, bana çektirmeyin bunu şimdi. Ekipmanım yok. Ama onu da çekeceğim. <laughs> Az önce duşa girdim ve sizin daha önceki ricalarınız sorun. Baştan. Az önce duşa girdim ve sizin daha önceki rica baştan. Az önce duşa girdim ve sizin daha önceki ricalarınız sonucunda bunu size göstermemeye karar verdim. Söyleyebildim lan sonunda. Çantalarımız hazır. Buna eşyaları koydum. Buna botları koydum.
İşte kastı mastı falan filan. Gideceğim birazdan. Cicimi de giydim. Bayrağım falan. Hı hı. Anıl ben gidiyorum. Amerika'ya gidip geleceğim.
Nasıl?
Aynen.
Bilecik mi lan burası?
Kanka istedikten sonra mesafeler çok yakın. <laughs> Kardeşim donlusun diye çok korktum ama donsuzmuşsun. Yani <laughs> donun üstüne başka bir şey var.
<laughs> Donsuz. Doğru.
Ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Kardeşim, arkandan su dökeceğim senin.
Heh. Yok ama seni hiç özlemeyeceğim o yüzden.
Ya çok da umurumda ben. Sen şimdi 45 günlüğüne gidiyorsun ya. Bir partiler bir partiler.
<laughs> Hadi yap.
O kadar rahatlayacağım ki.
Hayatımda ülkeden hiç bu kadar zor çıkmamıştım. <laughs> Önce harç pulunu unuttum. Gittim 15 lira verdim, geri geldim. Bu arada check-in sırası çok uzundu. Onu bekledim. E tabi bir de şimdi gurbetçi geri dönüşü. Herkes 5 bavulla dönüyor. Onun sırası. Oradan bir sürü bir şey. Ona gittik. Pul. Onu unuttum. SGK sorgulaması dedi. Ona dedim memur olup olmayacağınıza bakacağız dedi. Ben dedim söylerim, ben memur değilim ki. Olsam böyle mi olur? Onu yaptık derken bu sefer içeri girerken GoPro vidaları sıkıntı oldu. Vidaları uçağa almıyorlarmış. Sağ olsun arkadaş yardımcı oldu, aramızda kalsın. Ondan sonra kapıya geldik. Şimdi Münih'e uçacağım. Çok acıktım. Alman hükümetinin özel isteği üzerine bir kere daha arandım az önce. Böyle bir şeyler sürdüler. Onları ayakkabıma falan sürdüler. Bomba olup olmadığını tespit ediyormuş. Sonra şunu makineye sokuyorlar, çaktırmayın. Bomba yokmuş üstümde. Bineceğiz inşallah. <laughs> Arana arana bir hal oldum. Bakalım daha neler olacak. Böyle de gidiyor. Almanlar gelecek de biz kapıdan gireceğiz de transfer olacağız. Sürekli bir yerden bir şey bekliyorum. Çok sinirim bozuldu. Bari sigara içseydik de ondan sonra şey yapsaydık. Gidiyoruz şimdi oraya doğru. Transfer olacağız ya. Siz bu kadar adamı kesin iyi arayamamışsınızdır. Bir de biz arayalım eziyet olsun diye. Uçaktan indik daha ya. İnerken bir daha arıyor. Teker teker oradan bir daha. Arandık biz. İstediğiniz bomba araması da yaptılar burada. Sabaha kadar kaç kere arayacaksınız ya? Bütün uçak sıra bekliyor. Teker teker. Bir de bu Almanlar ufak ufak hareket eder. Of bak mesela millet özgürce yürüyor. Ben sıra bekliyorum mesela. Özgür yürüyor. Ben sıra bekliyorum. Tövbe. Gavur sigara içme odasının karşısına ne güzel sigara reklamını çatır çatır koymuş. Ondan sonra bu gavurun çocuğu demek ki kötü etkilenmiyor. Bir bizim çocuklar ben internette sigara içtiğim zaman hemen sigaraya başlayayım diyor. Gavurun çocuğu böyle sigaraya başlamıyor. O yüzden Gavuristan'da çocuk sigara içme oranı daha düşük. Çünkü neden? Bunlar reklamdan etkilenmiyor. Bizim bebeler aptal. Biz içince bizden hemen öğreniyorlar. Onların bebeleri bu reklamlardan falan hiç etkilenmiyor. Yani netice nedir? Yasak sıkıntıdır hocam. Evet, Münih'te 4 saatim var. Yani şu an saat 9'u 5 geçiyor. 12.10'da uçağım. 4'ten az. Sonra 11 saatte San Francisco'ya uçacağım.
O yüzden yapmayı en çok sevdiğim şeyi yapıyorum. Havaalanında takılıyorum. Yürüyorum böyle. Sigara da içiliyor. Bir yemek yemem lazım. Bir de kahve içtim mi? Üf. Çok iyi lan. Yatış kabini var burada bak. Çocuk da yere yatmış. Kabine girmemiş. Parası yetmemiş, yere yatmış. Burada peki ben burada yatarken beni izliyorlar mı? Yatış kabini. Bir şey söyleyeceğim. Müthiş. <laughs> Kaç para acaba yatmak? Bu arada sizi götürmedim, gezdirmedim de Red Light Street'te böyle yatış kabinleri var. Yatıyorsunuz. Hani, ha şey, ona aynen perdesi var. Şey yapmayın siz şimdi oraları. <laughs> 2 saat yatışacağım ben. 30 euro vererek 2 saat yatabiliyorsunuz. Kredi kartıyla çalışıyor. Red Light biraz daha pahalı. Bu arada çok fazla soru geliyor, onu anlatayım.
Lufthansa Star Alliance Flight LH1652 to Bucharest.
Kemal abi, Kemal abi vizeyi nasıl aldın? Öncelikle internette Amerikan vizesi nasıl alınır? Gideceğiniz ülkenin vizesi nasıl alınır diye bunu yazmanız lazım ve okumanız lazım.
We ask all remaining passengers to proceed to gate H38 immediately.
Yani benim gidin diyor, kapıya gidin diyor. Neyse bunu çözmeniz lazım.
Your flight will be closing soon.
Okuyun.
Thank you for your attention.
Onun dışında sus bir dakika. Sustu. Okuyun yani, gidin yazın ülkenin adını, vizesi nasıl alınır diye. Bir sürü kendi resmi siteleri de var. Efendime söyleyeyim başka şeyler de var. Onun dışında şöyle bir şey var. O ülkeye kaçmayacağınızı kanıtlamanız gerekiyor. Ben kanıtladım. O yüzden Amerika beni aldı. Onu da nasıl kanıtladım? Benim çok fazla zaten daha önceden İngiltere ve Avrupa vizelerim olduğu için ve sanırım hali hazırda öğrenci olduğum için. Bir de mülakatta çok iyiydim. Yani ne yapacaksın dedi, dedim. Gezeceğim ben falan. Bunlar çok önemli. Ülkeler genelde oraya kaçıp kaçmayacağınıza bakıyor. Cebinizdeki paraya bakıyor. O yüzden. Ama açın okuyun. Yani Kemal abi vizeyi nasıl aldın? İşte Avrupa seyahatinde de öyleydi. Kemal vizeyi nasıl aldın? Normal prosedür uyguladım ve vizemi aldım. Okursanız sonuca ulaşırsınız. Bana dediler ki ülkeye girerken yelekle gir, iyi olur. Hani işte Hog, Harley Davidson tur atacağım falan iyi olur dediler ama Almanya'da polislerin dikkatini bu durum çok çekti tabii. Burada Türk bayrağı bilmem ne falan olunca. Yani polisler çok bakıyor burada. Umarım Amerika'da sempatiyle karşılarlar, yoksa <laughs> sıkıntı. Münih havaalanında yemek yiyecek hiçbir şey yok ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya insan köşeye bir yere bir McDonald's koyar. Bir yere bir kahve alabileceğim bir yer koyar. Yani inanılmaz. Yok. Yürüdüm, her yerinde yürüdüm ve çok aç. Çok aç olduğum için <clears throat> burada şöyle stratejik bir hata yaptım. Doları euroya çevirmek zorunda kaldım. Oradan bir kaybım oldu. Çünkü dolarla alamadım. Çünkü dolar para üstü veremiyormuş. Benim kartlarımda hiç para yok şu an. Öyle olunca saçma sapan bir kazık yemiş oldum. Siz yapmayın. Siz mesela Münih'te 5-6 saat bekleyeceksiniz başka bir ülkede. Ya kartınızdan harcayın, kredi kartınızdan, ya da parayı burada bozdurmayın abi. Ben bozdurdum. Kazıklandım. <laughs> Siz yapmayın. Bak sizin için neler yapıyorum. Her şeyi tecrübe ediyorum.
Bir kahve içsem ya. Bir yemek yesem neler olacak ya. Hiçbir şey. Daha büyük. Keşke Heathrow'da bekleyenden alsaydım. En azından İngiltere'de beklerdik. Çantanıza da bir şey getiremiyorsunuz. Evde sandviç yapıp getirsem almıyor pezemekler uçağa. Almanya'da yaşayan bir Asyalı beni çok acayip bir şekilde aşağıladı ya. Uyku sersemiyim. Acı sos arıyorum. Bu dedim acı sos mu dedim. Tam daha üstüne okuyana kadar falan it's a milk yaptı böyle. O süt dedi. Biz öyle sütleri Türkiye'de koymuyoruz ortaya. Ha, ne bileyim ben onu. Ha, sen de buralı değilsin ki yani. Senin de mi deden sürekli sütlü çay içiyordu? Burada böyle bir şey var. Basıyorum. Face to face information in English. Bas buradan. Buradan bastım. Basamıyorum. Bastım. Bekliyorum şimdi. Merak ettim ne oluyor. Oh.
Guten Morgen.
Sorry. I just pushed the wrong button. I just want to talk with someone in English. Sorry. It's German, right?
Okay, what do you want to know?
Okay, I was just wondering, is there a real person around there? And I saw it. Thank you for it. Thank you.
<laughs> Okay. Bye.
Gerçekten insan varmış ya. Onu görmüş oldum. İyi oldu benim için. Meşgul ettik resmen insanları. Çok özür diliyorum buradan. Münih Hava Yolu şirketinde çalışan tatlı teyzeden çok özür diliyorum. Daha yeni yeni kendimi Amerika'ya gidiyormuş gibi hissediyorum. Şimdi uçakta 11 saat uçunca zaten aklım başıma gelir. Münih Havaalanı'nda da kendimizce tatlı vakit geçirdikten sonra şu an hayatımın en uzun uçuşu için yürüyorum. Daha önce Londra'ya uçtum. 4 saat, şu an 11 saat uçacağım buradan. Nikotin sakızı aldım. Bu çok önemli çünkü ben bağımlıyım ama siz olmayın. O başka konu. <clears throat> Bak bağımlı sigara falan içince böyle sakızlı makızlı böyle dertlere düşüyorsun. Sigara içmemek çok güzel bir şey. Kısmetse ben de yakın zamanda bırakmayı planlıyorum. Gerçekten bu arada. Şimdi normalde bu tarz şeylerde, durumlarda vloggerlar şey yapıyor ya hani. Uçak kalkarken işte müzik, hızlı çekim. Havada bulutlar, sonra inerken bir çekimler falan. Yapayım sizin için. Hadi bizim de bir eksiğimiz olmasın. Bakalım nasıl olacak. Burada bir kontrol daha varmış. Bir daha bir şeyin sırasına girdik. Bu sefer pasaportumu şey yapmam lazımmış. Onun kontrolüne bir daha girdik. Bileydim motorla giderdim bu kadar uzun süreceğini. Her yerde bir kontrol aranma bunaldım ya. Nereye gidiyorsun diye soruyor. Başkalarını dinliyorum şimdi. Kendi kendine mi gidiyorsun? Birilerinden bir şey aldın mı? Nereden geliyorsun? Hayır mı falan gibi bir sorgu sual var da bir şey saklayacağım olsam zaten burada söylemem ki ben bunu yani. Salak mıyım ben yani? Vizeye başvururken de terörist bir şey yaptınız mı diyordu. Yani yapmış olsam yaptığım işaretler mi? Salak mıyım? Böyle saçma sapan şeyler oluyor. Bakalım bana ne soracaklar, anlatırım size. Abla orada soruyor teker teker. Sonra şurada bir şeyler yapıyorsun falan. Değişik işler. Büyük bir sorgunun ardından uçağa binmeyi başardım.
Neneme kadar sordu. Okuduğum bölüme kadar sordu. Ne yapacaksın? Nerede kalacaksın? Kimi kiralayacaksın? Motoruna ne kadar bineceksin? Falan filan. Bir beni sevmedi kapıdaki Alman vatandaşı arkadaş. Amerika uçuşlarının tamamında böyle ekstra bir güvenlik durumu yapmışlar anladığım kadarıyla. O yüzden ondan geçtim ama Amerika'da bu tarz soruları bekliyordum. Almanya'da olunca biraz açıkçası böyle gidiyorum işte ben motorcuyum süreceğim falan gibi cevaplar verdim. Biraz çok soru sordu bana. Neyse sorguyu geçtik. Şimdi uçaktayım 11 saat boyunca burada oturacağım böyle. Cam kenarı biraz da önü rahat. Önü rahat yani öyle sıkıntı yok. Luftansa ile geldim. Şimdi United'la devam ediyorum. Harita bir şey var, onlara bakıyorum işte. Oyalanacağım 11 saat boyunca. Uyursam müthiş olur ama uyuyamazsam da kısmet. Ya uçak hakkında çok konuşacak bir şey olacağını zannetmiyorum. Çok fazla gürültü oluyor çünkü o zaman Kanada'da. Ben gidiyorum. Orada da anlatırım. Şu an şaşkınlık içindeyim. Buraya tuş koymuşlar böyle. Şimdi bu pencere böyle açık böyle. Basıyorsun buradan tuşuna. Bastım şimdi kararacak. Kararsana be. Ama yavaş kararıp aydınlanıyor. Yavaş yapıyor ama yapıyor gerçekten bak. Göstereceğim. Kararıyor.
Meine Damen und Herren, unser Haupteinstieg ist nun geschlossen.
Hani diyor güneşten diyor çok rahatsızsan diyor ben diyor senin için karartırım diyor.
Wir bitten Sie, alle elektronischen Geräte jetzt auszuschalten und vom Stromnetz zu entfernen.
Burada kararmışı var. Burada basınca aydınlık oluyor.
Größere elektronische Geräte müssen jetzt verstaut werden.
Basınca karanlık oluyor.
Kleinere dürfen jetzt.
Teknoloji acayip bir yere geldi hocam. Şimdi indik.
Remember that items containing more than 2.4 ounces of weight with duty-free purchases must be placed in the checked baggage.
Ben inerken size çekmedim. Araya bir yukarıdan San Francisco görüntüsü bulayım. İnternetten de onu gireyim. Siz şimdi girip bakmazsınız.
On behalf of United Airlines, our Star Alliance network, your entire flight crew, thank you for flying with Blue Skies with us.
Neyse burada böyle bir kağıt verdiler girerken doldurmak için.
We hope you had a pleasant experience.
Şöyle böyle nedir ne değildir falan.
We look forward to serving you again on another United flight.
Kendi vatandaşları da dolduruyor. Bu Almanya'daki karı beni biraz gerdi güvenlik konusunda.
At this time, the use of cellular telephones is permitted.
Şu içeri bir gireyim.
Have a great day.
Rahatlayalım, Amerika'ya giriş yapalım. Ondan sonra bakalım ne olacak. Ondan sonra konuşacağım ben. Gerginim şu an. Kapıdan girdim. Geçtim ya, sıkıntı. Alman karı beni boşu boşuna geldi. Amerikalılar hiç kaynattım adam, ben seni YouTube'dan takip edeceğim falan dedi. Bir sıkıntı olmadı yani. Baya baya girdim. Biraz sıra bekledim. Form doldurdum falan filan. Şimdi Türk filmlerinde Haydarpaşa'ya girdiklerinde böyle bir görüntü oluyor. Köyde indim şehri oluyor. Burada tabii geldim böyle bir şey oldu. Deutschland var. Öyle durumlar. Gideyim ben anlatırım size. Jet lag olmadım bu arada. Bilirsiniz jet lag hastalığını. Bana olmayacak gibi güzelce uyuyacağım gibi düşünüyorum. Ya bir de şey var şimdi, jet lag olursun, jet lag olursun. Şimdi adam düzenli yaşıyor zaten. Sabah 9'da kalkıyor. Ondan sonra oradan Akşam gündüz uyuyor falan. Gece uyuyor. Sıkıntı yok. Bizde öyle değil ki, biz zaten akşam 6'da uyuyoruz. Sabah 6'da uyuyoruz. Akşam 6'da kalkıyoruz. Kafamıza göre olduğumuz için bizde jet lag olmuyor tabii ki. Jet lag de bu arada kıtalar arası uçuş yaptığınızda saat farkından kaynaklanan doğal saatinizin değişmesiyle ilgili bir durum. Bende olmadı. Olmaz yani. Bugün böyle oldu. Size San Francisco'yu falan çok fazla gösteremedim. Şöyle bir durum var. Yarından itibaren yeni oyuncaklarımı alacağım yarın. Sonraki günlerde motosikleti alacağım. Sonraki zamanlarda buranın etrafında neler yapabilirim onlara bakacağım. Sonra 10 gün içerisinde, 10 gün sonra falan yola çıkacağım. Yola çıktığım zaman Instagram'dan takip etmeniz lazım. Yola çıktığım anları oralarda paylaşacağım çünkü. Sonra videoları paylaşacağım. Tekrar tekrar söylüyorum. Şimdilik günlük bu şekilde devam ediyoruz Amerika macerasına. Devam etmek için en konuşamadığım şey bu oldu galiba bu zamana kadar. Bayağı konuşamıyorum şu an. Konuşabiliyor muyum? Neyse yani. Takip etmek için bu macerayı. Bu macera da çok kötü oldu ya. Sanki bana anasını satayım şey yapıyormuş çünkü. Bir şey de yaptığım yok yani. Macera falan değil. Macera kelimesini burada kullandığım için çok özür diliyorum hepinizden. Henüz macera yok. Bu macerayı takip etmek için kanalıma abone olun falan. Salakça bir cümle kurmayacağım. Ama abone olun. Yani hikaye nereye gidecek? Neler olacak merak ediyorsanız ve bu videoyu ilk defa izlediyseniz şey yapın, şu abone olun, onları yapın. Onlar önemli benim için. Likelayabilirsiniz falan fıstık. Bu macerayı. Bir macera yok. Onun garantisini vereyim şu an. Hani maceralık bir durum yok. Macera yok. Macera yok. Hadi görüşürüz.